Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün e, acı tatlı ekşi oyun oynayacağız. E, en çok aman en az yiyen e, cezası şey krep.
Evet.
Saç saçına krep yapacağız.
Krep.
Krep krep değil, krepe.
Ha, krepe.
Saçına krep atacağız. Şöyle falan gezeceğiz artık şöyle.
Krep ne abla?
İnşallah ben olmam o. İnşallah Şura olur.
İnşallah damla olur.
Damla hep, Şura hep hiç de bile değil.
Hatta annem olsun vallahi yapma annem olsun.
Sana daha çok yakışır.
Ablam hep kazanıyor. Bence bu sefer ablam eğlenecek.
Kesinlikle sen olmalısın bu kez.
Evet.
İnşallah.
Kaybetmeyeceğim, görürsünüz. Görürsünüz.
Ay.
Arkadaşlar burada kurallarımız var. Ekşi, tatlı ve acı var.
Evet.
Çekeceğiz bakalım kim kime gelecek. O zaman hadi başlayalım.
Hadi.
Atıyorum.
Geç.
üç, iki, bir.
<laughs> Ne kapışıyor?
Oradan alayım.
Acı çıktı Şura'ya, eminim.
Ekşi.
Tatlı çıktı.
Ya bu olamaz ya. Bu ne?
Bana sürürken kendi çok acı.
Bu ne ya?
Evet.
Dur. Al, sizin olsun.
O zaman ay geçelim.
Kız.
Kız buna tatlı mı geldi?
<laughs> Ben böyle dönerim. Aa, döküldü.
Arkadaşlar benimki çikolata olduğuna bakmayın. Bu yüzde seksen beş çikolata. Çok acı bir çikolata aslında.
Yüzde doksan beş o.
Yani herkes yiyeceğini zannetmiyorum.
Anne yüzde doksan beş o.
Ha benim, ben de nasıl yiyeceğim hiçbir fikrim yok. Da Şura'yı izleyelim şu anda. Bir bakalım ne yapacak.
Belki de soya sosu bu neydi o?
Benimkisi de puding.
Evet, balsamik.
Maçokola makola bir şeyler yazıyor.
Balsamiko.
Her neyse. Abo!
Evet.
Şimdi bu sarımsak mı var?
Bakın.
Hmm. O ne yapıyorsun? Ama böyle bir şey olabilir mi? Olamaz.
Kaç kaşık atıyoruz?
Bitireceğim.
Bir tane, bir tane kabul ediyorum hadi. Ama dolu dolu.
Heh öyle.
Ay, onun içi var.
Ve çok güzel kokuyor.
Ben bu kadar nasıl yiyeyim ama ya? Ya buna bak nasıl götürüyor. Şuracığım pes et. Pes et.
Annemle ikimiz çikolata çek.
Çok beklersin anne.
Onun hepsini ham diye götürmek zorundasın.
Anne yarısını azalttı.
Hmm.
Anne bence bitir.
Bir de hastayım.
İnanın ben bunu yiyemem. Çünkü
Çok acı.
Aşırı acı. Hmm.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bir de bir de vefasızlar, hayırsızlar. Şunlara bak. Bu ne ya? İnsana koyun, insana.
Bir de bir şey söyleyeyim mi?
Bitirdim.
Damla, damla bir. Şura sen yedin mi?
Yedi.
Yedim. İçim cayır cayır yanıyor şu an.
Yansın. Yansın.
Göreceğiz bakalım video sonunda kim yanacak.
Ay. Devam arkadaşlar.
Devam edelim.
Dan, nan, nan, nan. Atıyorum. Atıyorum.
At.
Ben çok e, rahat bir şekilde almak istiyorum. İnşallah acı gelmez.
Acı.
Şura bu senin kaderin.
Acı bana geldi.
Tatlı.
Acı. Ay.
<laughs> Ay en sevdiğim. Aa, ekşi.
Ay.
Tatlı.
Benimkisi tatlı geldi ya.
Yok öyle bir şey.
Anne ya.
Yapacak bir şey yok.
Tatlı ama.
Yine acı geldi. <laughs> Senin kaderin acıymış kızım ver.
<laughs>
Ablamın elin... Ha arkadaşlar bakın bakın şimdi.
Ya sen o işleri bırak hele.
Hayır ya. Bakın tatlı geldi. Acı değil, ablam yalan atıyor.
Evet, kesinlikle öyledir. Hadi.
Bana, bana tatlı veriyor.
Gelsin o zaman.
<clears throat>
Damlaya acıdık da birazını döktük. Yazık içemez. Zaten onu içeceğini hiç zannetmiyorum.
Kim istiyor acaba?
Ben.
<laughs>
Acıdığı için annem.
Acaba tuz isteyebilir miyim? Yani tuz atabilir miyim?
Hayır, hayır, hayır tatlı olur o zaman.
Biraz keyfini çıkar. Tatlı mı olur?
Evet, evet, evet.
Tuzlu. Tuz atınca tatlı mı oluyor? Hani yemesi mi zevkli olur demek istiyorsun? Canım şimdiden kaybettiniz. Ben bunun hepsini yerim.
Kim kaybetti?
Oh mis kokuyor. Arkadaşlar çok güzel kokuyor.
Oh my god.
Çok güzel kokuyor biliyor musunuz?
Hmm.
Kokla kokla. <laughs>
Ben, ben kıyamazdım anneme, bir kaşık verirdim.
Ama ay.
Acımasız bu. Bir tane kaşık verirdim.
Hmm. İç hadi.
Bir kaşık ver içeyim.
Aman Allah'ım. Ya böyle ol.
Öyle bir onları yerim ki.
Bir acıların kadını oluyor. Bir eşkilerin.
Ben de bir tatlarım bir aç. İçiyorum.
Sen abi boyuna mı bakıyorsun? Sen onu içemeyeceksin. Onun hepsini içmek zorundasın. Bebeğim.
Hey sanki anne.
Tabii ki.
Bak şuraya kadar getireyim bırak. Anne şuraya kadar.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bu oyunda saç krepelenecek. O saçın ne olacak? Haberin var mı senin?
O zaman bıraktım. Şuram yandı şu an. Dudağım şurası yandı.
Kabuklarını yemeyeceğim herhalde değil mi? O kadar insafsız değilsiniz. Ha?
Aynen yedi annem. Yemin ederim.
Bu kadar yeter.
Oh my god.
Vallahi. Yeter bu kadar anladın mı?
Yemin ederim.
Yok öyle bir şey. Hepsini yiyeceksin. O zaman bu da iki tane yudum alsın bıraksın.
Ha.
Bu nasıl, ne kadar akıllı bu ya.
Hayır anne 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 hepsini yeme.
Nerede yaptırdın o ağzı?
Anne hepsini yeme. Sonra ben yiyeceğim.
Ya hayır öyle bir şey yok.
O zaman bir kaşık versin.
Hayır ya ne münasebet.
Bırak. Kız vallahi bu yer yer, beni de yer o. Ah canım, küçük de kaşık vermişler. Şuraya kepçe verecektiniz siz. Bilemediniz. <laughs>
Bir parmağımla aldım yedim.
Hmm. Şimdi Damla Hanım çarpı yiyor.
Parmağım temizledim.
Ben bir. Herhalde Şura onun o plastiği bile yiyebilir yani. O yüzden bir yazıyorum.
Önde ablam. Ablam önde gelen hepsini yer. Anneme veriyoruz arkadaşlar. Yırtmışız.
Evet, seni bekliyoruz. Bir, o bir ilgilendirmez, onu yiyeceğim.
Bu ne?
Yok öyle bir şey. İki tane al, al öyle bir şey yok. Bir tane koca limon yedim neredeyse.
Ama
Aferin. Aferin. Hadi öbür.
öbürüne geçelim.
Öbür. Geçelim. Devam edelim o zaman. Ne bekliyorsunuz?
Atmadı.
Bazlama mı bekliyorsunuz? <laughs> Siz anlamazsınız bu espriyi de hadi. Ah canım. Ah canım.
Ekşi geldi ablam.
Annem acı geldi, annem acı geldi.
Bana ne?
<laughs>
Olmaz, bana tatlı çıkıyor.
Bana da ekşi çıktı.
Bu arada tat, tatlı kalmadı demeyin bana.
Abi. Bu nedir ya? Bu ne? Ya ben neden hep acıların?
Acı ekşi, acı ekşi, acı ekşi.
Acı. Ve mide kalmadı ya. Koyun ya. Koy. Tamam.
Bana çilek reçeli geldi.
Bana turşu.
En iyisi şu an anne.
Aa, inşallah çok acı değildir. Açalım bakalım. Niye bana bakıyorsun?
<laughs> Anne acı değil. Şaka şaka.
<laughs>
Ne oldu?
Çok kötü kokuyor.
Ablam da kıtır kıtır yiyor. Hepsini bitirmem zor. Hepsini bitirmek zorunda mıyım? <laughs> Bakayım. Ne yapmışlar biliyor musun? Ee, pul biberi full bir boşaltmışlar. Ama ben bunu hepsini bitirmek zorundayım. Annem kıpkırmızı oldu. Ay ben bunu hepsini bitirmek zorundayım.
Annem kıpkırmızı oldu.
Anne.
Abi çok acı ya. Gerçekten çok acı bak. Hani risk var ya, onun kadar acı yani bu da.
He anne sen.
Çok keskin.
Ha.
Ben bunu yiyemem. Dilim uyuştu.
Ben yemiştim de. Anne.
O kadar acı mı gerçekten?
Gerçekten çok acı.
Allah parmağım dokunuyor artık.
Anne bir şey diyeceğim.
Hem de inanılmaz böyle değişik bir acısı var. Böyle acayip ince ince yani geliyor böyle.
Anne. Anne çiçeklerini yemesem olur mu?
Ama çok e, aşırı.
Çileklerini yemesem olur mu?
Hayır, yiyeceksin.
Al işte hep böyle hallere daha var. Evet.
Arkadaşlar ben çarpımı atıyorum. Ben bunu yiyemem. Damaklarım uyuştu.
Hı hı. Onları da yiyeceksin.
Bana dursun bir zahmet yani.
Şura.
Altı tane turşu yedim.
Ben yiyemedim çarpı bana.
Damla da yiyemedi.
Yok yiyeceğim.
Evet, Damla'yı beklemekteyiz.
Anne suyu verir misin?
İlk önce ben içebilir miyim?
Bayağı şu an içim bir yanıyor alev alev. Hepsi birbirine karışınca
Anam. Allah'ım ne olur bana.
midem halay çekiyor şu an.
Sonraki ürün inşallah bana acı gelmez, iflas edecek midem.
Bana tatlı gelsin ya.
Ha, midem gitti, öldü, bitti.
Bastır.
Ha, bağırıyor oradan ne yapıyorsun bana diye.
Tamam. Tamam de çarpı alalım.
Damlacığım.
Yedim.
Hani nerede?
Hepsini yemedi. Hepsini yiyeceğim.
Bir tane çilek yedim.
Hepsini sil... Öyle bir şey yok. Hepsini silip süpürecektin çarpı.
Ben atacağım.
Herhalde krepi sana geliyor ya da bana.
Anne. Atma.
Hadi bakalım at.
<laughs> Yine elime düştü düşecek yoksa.
Bu kez ben tatlı gelecek bana. Ben yerim.
Bana acı gelecek hissediyorum.
Bana keşke tatlı gelecek.
Bana acı gelecek.
Tatlı mı?
Damla hadi pişirdin anne. Kız.
<laughs>
Hadi be.
Bu kez kapacağım. Bakalım bana ne gelecek.
Hadi.
Kapmadığım için bana acı geliyor. Ben biliyorum.
Hadi.
Ayarlı olan ne yapıyorlar? Benim arkamdan dümen çeviriyor bunlar.
Oha!
Bir zahmet bunlar da bize kalsın.
Tatlı.
Ya bana neden tatlı gelmiyor?
Anne şey.
Ekşi geldi bana da.
Hayır ya ben yokum.
Allah'ım Damla bitti pilin.
Ama ya.
O saçların, o güzel saçların. Şöyle artık gezersin.
Bir şey diyeceğim. Acı da çiğ köfte varsa çiğ köfte yerim ben.
Öyle bir şey yok.
Ne?
Yok.
Ay ne oldu kız?
Yani dükkanda ne varsa onu yiyeceksin.
Hadi hadi geçelim, hadi geçelim.
Dükkanda mı?
Çok heyecanlandım.
Hayır Şura bırakır mısın ya? Şura hile yapıyor.
Aldım, saklayamadım.
Onun hepsini yiyeceksin.
Yerim de var.
Hadi görelim.
Bana ilk suyu verir misin?
Sen ke- sen
Ay nar eşkisi geldi bana.
İlk suyu bana versene.
Şöyle. Ay çiğ köfte yok mu? Kısır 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 da güzel olur değil mi? Ay ne güzel olurdu. Vallahi hepsini boca ederdim.
Yiyorum.
Ee, bak Şura gözüm sizde bak. Şu damla ne oldu bebeğim? Yamuldu.
dünyası kaydı.
Ah canım. Ah canım. Evet Şura.
Neyse kendine bak anne. <laughs> Bizi izliyor.
Ne oldu canım? Ne oldu canım? <laughs>
Abi böyle bir şey yok. Aman Allah'ım. Bunların ilişkisi değil. Atom atom öleceğim. Ben bunu nasıl yiyeyim? Damla bırak bu işleri.
Yemin ederim yedim. Yedim.
Ay. Allah sana geliyor. Ama arkadaşlar inanın öyle böyle ekşi değil bak. İnan çok samimi söylüyorum.
Yedim ben haberim var.
Böyle bir ekşi olamaz. Limon tuzuyla yapmışlar. Bu nar ekşisi falan değil. Ya. Nar ekşisi böyle mi olur? Yani biz nar yiyoruz. Bu kadar ekşi olmuyor.
Birer birer çarpı aldım. Çarpı almak istemiyorum bir tane.
Ben çarpı almadım.
Almayacağım. Saçlarımı size mahvettirmeyeceğim.
Tabii tabii ben kazandım.
Hmm.
<laughs>
Ablam bitirmemiş hepsini.
Ben bitirmesem olur, ben kazandım yani.
Aa.
Evet, üç tane yedim bak, çarpım var mı benim? Yok.
Anne bir şey diyeceğim.
Hmm.
Abla hepsini bitirmek zorunda değil mi? Ha?
Evet.
Bak ye.
Ah.
Ama bitirmesem de ben kazanıyorum.
Hmm.
Hadi git.
Hmm.
Ya ben şu kadarcık kaşık biber yedim.
Acı yesem daha iyiydi.
Anne, ben bunu bitirmesem de ben kazanıyorum.
Ay. Aa.
Kim diyor onu?
Bak üç, çarpım yok.
Yo öyle bir şey yok. Yiyor mu? Yiyor musun, yemiyor musun? Yiyebilecek misin? Hadi ne düşünüyor? Güveniyor musun midene? Evet. Seni bekliyoruz Şura Hanım.
Bilmiyorum.
Cevap ver, cevap.
Bilmiyorum.
Ben ne bileceğim seni yiyip yemeyeceğini? Kızım hadi sene.
Ben
Dur bakayım.
Allah'ım.
Anne ben şu kadarcık kaşık biber yedim.
Allah'ım bir sene ekşi yemeyeceğim, acı yemeyeceğim.
Ben de.
Ay. Ay.
Kaybeden ikimiz olsun.
Pes. Allah belamı versin.
Aa annemle biz taş kağıt makas yapacağız o zaman.
Anam pes vallahi sana yedi kız. Onu yiyeceksin ya, çiğneyip yutacaksın ya.
Çiğniyorum, çiğniyorum ya Allah ağzıma çok çiğniyorum.
<laughs> Damla da yedi, ben de yedim.
Ay anne ya, dudaklarım uyuştu. Annemle biz taş...
Şimdi iki çarpı benim var, iki çarpı Damla'nın var. Şura'nın Şura'nın hiç yok. Saç, neyse hadi geçelim. Arkadaşlar bu arada da Şura hala yiyor.
Ekşi.
Yiyemedi.
Şura sen bittin. Sen önceki el arkadaşlar bak incir çalmış, yok. Yok böyle bir şey.
Ver.
Hemen çarpıyı. Bir saniye. Dam, bir saniye bebeğim. <gasps> İnanmıyorum. Tatlı geldi ilk defa.
Bana ekşi geldi.
Sen bu ne yapıyor?
<laughs>
Sen bittin kızım. Vallahi çarpı yapıştırdım sana.
Niye?
Çünkü yiyemedin. Çünkü hile yaptın. Çünkü üçkağıtçılık yaptın canım.
Yedim ya.
Hmm.
Hadi yallah.
Niye yedim ya?
Yok öyle bir şey.
Anne yedim. Nerede biliyorsun?
Yemedim biliyorum.
Nereden nerede?
Biliyorum, gördüm. Yemedim.
Anne ben açıyorum.
Hadi. Şuranın bir çarpısı oldu bu arada.
Ekşi.
<gasps> Acı şuraya çıkmış, süpersin.
Allah belamı versin ekşi benimdi. Yemin ederim ben çektim ekşiyi. Vallahi burada duruyordu.
Tamam yemin etme üf. Çarpılacaksın şimdi. Hadi tamam geçelim arkadaşlar.
Hadi geç ya.
Ah canım. Bir canım dur.
Mi.
Dur arkadaşlar bir saniye.
Yok yok yok. Yok yok.
Ben vereceğim.
Ben alırım.
Hadi bakayım. Ben...
Bilmediğim değişik değişik soslar yediriyorsunuz bana ya.
Ay arkadaşlar acıyım damla. Bu çok acı vallahi çok acı. Sen de o kadar da değil dur.
Yani senin daha iyi.
E onu yesen bile var ya. Süzülür süzülür. Neyse şu kadar acı.
Neyse.
Ay ay acı ya.
Anne ben kendim yiyeyim. Hadi anne valla kendim yiyeyim.
Ne yapıyorsun? Alıştırmışsa mı yiyeceksin?
Evet.
Hadi.
Anne o zaman suyu.
Sen, sen bize göstermeden hiçbir şey yapamazsın.
Daha incir çalmış.
Allah'ım kurban oldum. Bugünlerde mi görecektim ya Rabbim?
Anne, anne. Anne suyu.
Ah, ah canım.
Keşke bunu
Ay. Yedin mi kız?
Bak yemiş miyim?
Ne kadar aldı hiç görmedim.
Yemeyeceğim zaten ama.
Ben anlamıyorum. Ay.
Midemi bozamam.
Bir saniye. Bir, iki, iki çarpım var. Bunu yiyemezsem üç çarpım olacak. <gasps> Kız sen yedin mi? Bakayım.
yiyeceğim. Bir dilim yaptım.
Yok daha neler. Şimdi ben yiyemezsem bu saçımı kırpı mı olacağız? <gasps> Onu göze alamam. Bunlar saçımı mahveder. Ama yerse üç. Şura yedi, şura yırttı. Biz damlayla kaldık. Şimdi hangimiz yiyemezse bitti saç.
Ben yiyeceğim.
Bu arada yememiştim.
Ben yiyeceğim. Ben razıyım yemeğe. Sen?
Hadi bak.
Hayır, ayran da bana ne ayran da.
Neyse bakayım ben. Kaşık.
İki.
Yiyor musun?
Ama ben yedim daha yeni bir tane.
Doğru söyle.
Yani şu kadarcık.
Dürüst ol.
Dürüstüm.
Bakayım.
Şu kadar yedim.
<gasps> Yiyecek mi?
Bu kadar da yiyeyim tamam.
Hayır, doldursun.
Hadi bakalım tamam.
Hayır doldursun. Ben onu öyle yedim.
Sen, sen bir kendine bak sen. Önce şunu bir ye sen.
Anne bir şey diyeceğim. Ben e, neydi onun adı?
Neydi?
Öbür biberin adı?
Ee, pul biber.
Pul biber.
Pul biberi ben bu, şu kaşıkla yedim.
Ama onunla bu bir değil ki bu.
O da inciri çaldı.
Aynen ama o bu soya sosu çok kötü, çok kötü, berbat.
O da anne o da incir çaldı.
Mide, insanın midesi kalkıyor.
Evet hadi bakayım.
Su iç. Allah'ım.
Ben de içim hadi bak.
Allah'ım bu ne büyük acılar ya Rabbi. Neyse. Neyse arkadaşlar. Ne oldu Damla? Damla. Ne oldu canım?
Anne dilim yok.
Dilin yok. Bakayım var mı? Aa yok, dili gitmiş. Acım bebeğim. Şşt, kendine gel çocuğum. Sakin ol. Bu niye kendini işkence yapıyor? Ben anlamıyorum. Zaten kazansa onu yemesen bile ne olurdu? Onu yiyemeseydi olmazmış. Harbiden olmazmış.
Çünkü üç
Şimdi
Yedim yedim.
ama şimdi şöyle bir şey var. Ben bunu içemem. İçersem bayılır ölürüm.
O zaman sen damla kaybediyor. Eşit oluyorsunuz.
Aa, annem kaybetti.
Damla mı ye?
Ben yedim çünkü üç oldum ben.
Sen kaybettin anne. Hadi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Ama arkadaşlar gerçekten ben kaybettim. Ama bana iki kere acı çıktı ya. Ya
Bana kaç kere çıktı? Bana iki kere çıktı, ben en acılarını yedim.
ama bu oyunda Şura çok şey değil miydi? Torpilli miydi? Neydi böyle?
Ne alaka?
Anlamadım yani. Çok şanslıydı ya.
Bir şey diyeceğim. Bana üç kere acı çıktı.
İncirden dolayı sana çarpı attım zaten. Eğer o inciri yemiş olsaydın sen şeysiz bitiriyordun. Sıfır eksisiz.
Olsun yine ben birinciyim, ben kazandım.
İyi. Hadi bakalım.
Anne bir şey diyeceğim.
Tamam.
Ben...
Geç.
Anne bana iki tane acı çıktı.
Geçelim arkadaşlar.
Evet. Annemin hazır sonu.
Allah'ım güzel saçlar.
Bir dakika. Hatırlatma yapıyorum.
Hayır şey.
Şura sen kaybedeceksin. Şura biz sana yapacağız. Şura da böyle de şöyle de.
Ağzına bak, ağız, ağzına bak. Vallahi.
Ne oldu kız? Ne oldu? He?
Şu an hala dilim acıyor.
Arkadaşlar.
Şuralarım acıyor. Neyse.
Ha.
Bir şey söyleyeyim mi? Daha hani ben yedim.
Geliyorum.
Dudağımın üst tarafı şişti.
Nasıl yapıyorum?
Yemin ederim.
Aa, buna kıyamam.
Ama nasıl yapıyor ben? Ya bırak bırak bırak.
Öyle
Bir, biraz damla biraz sen. Biraz damla biraz sen.
Hadi tamam bir tane. Öyle değil tatlı.
Allah'ım ya Rabbim yapamıyorlar.
Gel gel. Sen bana gel.
Yapamıyorlar. Çok güzel.
Güvenli kollarıma bırak kendini. <laughs>
Dibinden söktü saçım. Sen, sen bittin kızım. Eğer seni ben örmezsem, seni maymuna çevirmezsem benim adım Nurgül değil.
Dur dur. Sen konuşma.
Boynumu kıracak.
Konuşma fazla anne.
Allah'ım yarabbim.
Ama düzeltme.
Ay kıyamam.
Acı.
Bir saniye.
Şura lütfen çok atma bak. Çok dolaşıyor.
Kafanı eğ saçını tatlı.
Anne dolaşma, merak etme, elimle düzeltiyorum.
Aferin. Bu zaten üveydi. Ondan bana.
Ha, tamam tamam.
Aa.
Bir durur musun?
Evet ben yapacağım. Anne yarısını ben yapacağım.
Dur bekle şurada yapayım.
Anne anne şöyle düzelt.
Dost mu düşman mı bunlar belli değil.
Ben yarısını.
Eğer benim elime düşseydin Şura.
Ben yapmıyorum. Ver.
Şu ortaya da yapayım.
Sen var.
Bir dur.
Hayır ya.
Ah. Allah'ım. Ne bu hacılar ya Rabbi.
Ver sıra bende, ver.
İyi iyi. Şura damla yapamıyor zaten.
Yo yapıyorum ben.
Öğrendi ki ya.
Saçımı söktün.
<laughs>
Allah.
Şey, ee, sokakta kalmış pasaklı kirli çocuklar gibisin aynı. Gerçi onlar daha tatlı da senden. Maşallahlar var onların yani. Nasıl tatlı çocuklar.
Dur.
Ah.
Öyle değil.
Yeter. Yeter, maskara ettiniz yeter. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik bu saçlarla. Acımaz Şura. Bak bugünleri niye hatırla bak. Sana hatırlatırım yani. Hem de çok acı hatırlatırım yani söyleyeyim bak.
Ben hiçbir şey yapmadım. Abla arkayı da yapsın.
Sen bittin kızım.
Videodan sonra anne telli sohbete katılacak.
Bitti bu.
Dön arkanı. Ya hiçbir kuaför böyle yapmaz sana, değerimi bil ya. <laughs>
Çok güzel değer var.
Allah Allah, bedavaya saç yapıyoruz, yarım yiyoruz kardeşim.
Değere bak.
Elleme ya.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Bu videomuzun da sonuna geldik.
Evet.
Evet.
Bilmeden bana gelmeyin sakın. Size
Evet.
Aynen.
böyle yapar gönderirim.
<laughs>
Videomuza sonuna geldik. Arkadaşlar like atmayı,
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bak bu kadar eziyet çekiyoruz.
yorum yapmayı da unutmayın.
Evet, like atmayı da unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.
Yorum, like,
Ben
Kendinize çok iyi bakın.
abone ol.
Hoşça kalın.
ben gidiyorum bu haber annem değil bu benim.
<laughs>